Olta ve Balık kanalına hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere yazmıştım YouTube'da da, Antalya'dayız. Şimdi kanoyla bir ava çıkacağız. Su uyuyor. Dün hava çok kötüydü. Bugün rüzgar yok diyordu ama bir tık gene de var. Bir üç dört metre bölü saniye gibi hızı aşağı yukarı. Suda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, bot, kanoyu şişirmek için şöyle bir aparat aldık internetten. Bakalım bugün onu deneyeceğiz. Kompresörle şişirilebiliyor mu? Aparat direkt şöyle oturuyor gördüğünüz gibi. Sonra aynı bisiklet sibobu ya da araç teker sibobu gibi oluyor. Ve kompresörle şişirme olanağı sağlıyor. Bakalım bunu bir deneyeceğiz şimdi. Verim alabileceğiz mi diye merak ediyoruz biz de. İlk defa deniyoruz. Montajını yaptı. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şurayla şurayı manuel şişirdik. Ee, diğer tarafı makineyle şişiriyoruz. Kompresörle. Hala şişiyor. Evet şişiyor. Yani ama zaman olarak bayağı zamanınız varsa şişiriyor arkadaşlar. Hani bence çok da böyle sizi e, bu şişirmekten kurtaracak bir iş değil. E, manuel pompa daha hızlı şişiriyor arkadaşlar. Bence almanıza da çok gerek yok. Suda görüşürüz. Evet, güneş çıktı. Saat altıyı geçiyor arkadaşlar. Ve artık bir denize kavuşalım, bu senenin ilk deniz avı. Bakalım birkaç teknik deneyeceğiz. Balık kandırabilirsek ne mutlu bize. Evet, suya indik. Hava rüzgar yok ancak gene de dalgalı. bir Haziran tarih. Kayalıklara doğru gidiyoruz.
Ben bu yemle deniyorum arkadaşlar. Temu yemi bunlar. Kardeşim de kurt takıyor. Canlı yemle dip atacak. Bize rastgele. Evet. Gene yemli oltaya vurdu ve ilk balık gene balon geldi. Yani balonlar hala bitmemiş arkadaşlar. Minik bir balon. Ava devam. Kardeşim yine bir şey aldı bakalım. Ben burada sahte yem deniyorum. Hangi yem burada verimli olur diye. Kardeşim de direkt dip oltası atıyor. Yemli. Nasıl? Çok asılıyor mu?
Yok.
Normal. Küçük gene.
Ama deminkinden büyük balonsa da.
Bakalım. Ha, gene geldi.
Bizim çakallar.
Bu balığımız geldi. <laughs> Klasik. Neydi bunun adı? Ustura balığı.
Al çıkarsan bunu.
Ustura balığımız geldi. Şimdi bunun salımını yapacağız.
Tutabilirsek.
Ava devam. Salımını yapıyoruz. Dur.
Ağza bak ya.
<laughs> Dişler ustura gibi hop gitti.
Oğlum arkana dönüp atlama da.
Hadi bakalım. Ava devam.
Tam.
Evet, kardeşimin üçüncü balığı. <clears throat> Bakalım ne geliyor. Yine yemli devam ediyor.
Hiç vurmuyor şu an.
Yavaş, küçük bir balık o zaman. Gitti mi? Yemiş. Alt yemi yiyip gitmiş.
Yemiş abi.
Ava devam. Evet, kardeşim yine aldı. Bakalım yemleri tazelemişti ama küçük bir balık gibi. Çok zorlamıyor gene. Birazdan arkadaşlar bir mırmır da deneyeceğiz. Evet, gene küçük balon. Ee, bir yer değişikliği yapacağız büyük ihtimal şimdi. Bu buradaki balıklar çok küçük. Yani ve balon ağırlıklı geliyor. Ava devam. Gene bir, evet, gelirken gene bir balon.
Bir de düğüm etmiş oraya.
Bir de düğümlemiş kendi kendine küçük balonlar. Ava devam. Daha sahteyle doğru bir yem bulamadım arkadaşlar. Deniyorum ama balık da tam istediğimiz seviyede değil şu an. Buradaki ilk günümüz. Merayı keşfediyoruz. Bakalım. İleriki avlarda daha iyi avlar olacaktır illaki. Ava devam. Arkadaşlar çok verim alamadık bu avdan. Şimdi biraz kıyıya çıkıp kıyıdan yemli atacağız. Bakalım mırmırı bir de oradan deneyeceğiz. Açıklarda çok balık denk gelmedi. Kıyıdan devam. Kıyıda <laughs> gene aldı ama Salih aldı.
Ne lan bu?
Lokum mu bu?
Ne oğlum?
Çok küçük bir balık. Ne? Ne balığı bu?
Defa görüyorum böyle.
Al bakalım. Küçük bir balık. Zaten salım yapacağız.
Demin ben de indirdiğim anda dört yemi birden aldı. Küçücük bir balık. Şöyle salımını yapacak şimdi Salih. Ama devam. Evet, Salih'e gene geldi ama galiba. Şu an bir sürü geldi. Atar atmaz alıyor yemleri. Bakalım büyük denk getirebilirsek. Hepsi gitmiş yemlerin. Ava devam.
Biraz kıyıdan atmaya başladık. Aha, vuruş var şu an çok fazla. Evet. Evet, aldım.
Aldı mı?
Aldım.
Hadi bakalım. Burada fazla seri <laughs> gene aynı balıktan geldi.
Yine bu balıktan geldi. Bunun sürüsü var herhalde şu an.
Balık çok fazla şu an. Geldi.
Geldi mi? Hadi git bakayım. Sen büyü. Bu ne balığı onu da anlamadım ama. Evet. Kurtla ava devam ediyor.
Yani
Evet, abime de geldi. Evet.
aynı balıktan.
Yine bu balık. Ne balığı bilmiyorum.
Ne balığıysa şu an.
Ama yani şu sürüden istavrit gibi doldurup cız, cızbız yapılırmış yani.
Aynen. Bu balıktan geldi. Şu an sürüsü geldi bunun da.
Evet, ava devam.
Türünü bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. İade edelim.
Evet, bana yine geldi.
En azından şu
Çok fazla vurdu ama alamadım. Evet, galiba yediler.
Geldi mi?
Yok, yediler ya. Evet. Tertemiz olmuş. Yemi tazeleyip ava devam. Evet. Yine bir şey aldım.
Aynı. Oo, mırmır.
Yok, mırmır.
Küçük mırmır.
Ama yavru bir mırmır.
Güzel. Çok yavru mırmır. Salımını yap hemen.
Evet. Yavru bir mırmır geldi. Çok tatlı. Daha önceden bunun ağzı bir yaralanmış. Alt damağı yamuk.
Hadi ya.
Evet, hadi git bakalım. Güzel. Ava devam. Evet.
Hadi ya. İki tane geldi sana.
Oo, güzel bir şey geldi bana.
Oo, mırmır.
Güzel bir mırmır. Güzel bir mırmır.
Elim de vuruyor Salih. Vurdu herhalde. Gel.
Hmm.
Kaçırmadıysak.
Evet. Güzel bir mırmır aldım.
Ah gitti benim ya.
Atayım mı bunu suya?
Ha at ya. Salım yapalım. Bunu salım yapacağız artık. Başta alsaydık alınırdı da.
Evet. Yine bir avucum kadar bir mırmır geldi. Hadi git bakalım. Güzel asıldı bu bak. Evet. Yine bir şey aldım ben. Of. Lokum gibi bir mırmır.
Mırmır mı?
Mırmır sürüsüne denk geldik de. Alsak bayağı alacakmış.
Ama bana da asıldı Salih. Çekmeye bir devam et. Kaçtı be. Kaçtı.
Evet. Bu mırmır bayağı güzel. Mırmıra bak abi.
Oo, güzel. Bir kameraya göster.
Evet. Şöyle bir mırmır geldi. Bunu da salıyoruz.
Bu da kıyıda mırmır yapıyor.
Evet, ava devam.
Hep şöyle salım yapıyoruz bugün. Biraz daha salımını yapalım. Hava devam.
Bayağı bir vuruş var şu an. Galiba aldım. Abi.
Bu iki de
Bu ne balığı mübarek. Peşimizde.
çok geliyor ya balıklar da. Hep boş bak.
Evet, hadi git bakalım.
Şunu da alabilir miyim mesela?
Hadi yürü bakalım.
Değil mi?
Evet. Yine bir balık daha geldi.
Kamerayı çok taktım. <laughs> Aynı balık.
Yine bu balık. Bu balığın tür adı neyse, lokum değil ya.
Lokum, lokum ya.
Lokumun ağzı şey oluyor.
He, bu farklı ya. Doğru.
Bu buranın istavriti mi acaba ya?
<laughs> O gibi bir şey bu da.
Hep aynı boy geliyor çünkü.
Aynen.
Evet. Sen çok tatlı da bir balığa benziyor, biliyor musun? Hadi yürü bakalım. Çok yenecek de bir balığa benziyor var ya. Böyle cızbız istavrit gibi sanki.
Çekiyor musun? Evet, geldi yine aynısından.
Bana da vuruş var. Bana da geliyor.
Şovumuzu yapalım. Bir salımını yapıyoruz.
Abi.
Aynısından.
Evet.
Aynı anda salım yapalım.
Şu balığın türünü eve gidince araştıracağım. Eğer güzel bir balıksa bir daha bunları tutup toplayacağım.
Evet, salımını yapalım.
Evet. Yavru bir mırmır geldi. Bunu hemen salalım, rahatlasın. Oğlum sen az büyü de gel lan. Küçücük ne yapıyorsun buralarda? Şuna bak. Minicik mırmır ya. Tamam dur oğlum dur. Hadi yürü. Evet, ava devam.
Evet.
Evet, mırmıra devam. Tam kıyıda geldi. Kamerayı açamadım. <clears throat> Ama bir tane büyük boy geldi. Gerisi hep küçük mırmırlar. Evet, bunu da hemen salalım.
Hey Allah. Gel. Hadi git bakalım. Hadi git. Hadi yürü. Evet. Aldığım kurt canlı yemi artık bitmek üzere. Son birkaç kurt kaldı. Kıyıya çıktığımızdan beri güzel vuruş aldık. Ama yine de çok büyük balık gelmedi. Bir tane mırmır sadece fena değildi. Bir de bu istavrit gibi bir balık var. Ondan çok geldi. Ona bir bakacağım. O eğer o balık o boyda küçük bir balıksa istavrit tarzı, biraz daha onu yakalamaya yönelik avlanırız bir dahakine. Evet. Şu an tek iğnemde tek yem var. Ama balık gerçekten bayağı asılıyor. Bakın, bakın, evet. Tek iğnede tek yem nasıl asılıyor? Bakın vuruş bayağı alıyoruz yani şu an. Evet, ben bu yemi bir tazeleyeyim. Evet, saat dokuzu çeyrek geçiyor. Artık son yemleri taktık. Son deneyiş.
Evet, yine aynı balıktan. Son atış, son balığımız. Evet, Olta ve Balık kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki daha güzel avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.